Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol Go ödemeleri ne zaman yapıyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Biliyorsunuz Trendyol Go'da motorlu kurye olduğunuzda haftalık olarak faturanız kesilecek ve ödemeniz gerçekleştirilecektir. Trendyol Go'nun burada siz yapacağınız işlem öncelikle Trendyol Go'nun işbaşı logo programını kullanmak olacaktır. İşbaşı logo programını kullanıyorsanız buradan zaten tüm detaylara erişebilirsiniz. Faturanız haftalık olarak kesiliyor, ne kadar kesiliyor, ne kadar haftalık ücret alıyorsunuz. Bu gibi detaylara erişim sağlayabilirsiniz. Haftalık olarak faturanız kesilecektir. Tabi ödeme tarihi değişkenlik gösterebilir. İşbaşı logo programı üzerinden ödemelerinizin ne zaman yapılacağını öğrenebilirsiniz. Faturanız ne zaman kesildiyse bir sonraki gün genellikle trendyol Go tarafından ödemeleriniz belirtmiş olduğunuz IBAN adresine gönderilecektir. Bunun bilgisini paylaşalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.